Swagger down the street.
On up. Who are you? Okay.
Birazdan burası sidik bahçesine dönecek. İçimde az kaldığına dair bir his var.
Hollywood'da karanlık ve derin karakterlerin adamı olarak bilinen bir isim var: Jeffrey Dean Morgan. Fakat onun hikayesi sadece kameraların önünde başlıyor sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu Seattle'da doğan bir çocuğun sahalara basketbol hayalleriyle adım atarken sakatlıkla yıkılıp ardından hayatının rolüne, yani kendine dönüşmesinin hikayesi. O bir plan yapmadı. Oyunculuğun içine düştü ve içindeki cevheri fark etti. İlk filminden The Walking Dead'in acımasız Negan'ına, ekranlarda yıllarca iz bırakan rollere kadar uzanan bu yolculuk bir rastlantı kadar kesin, bir hayal kadar cesur. Jeffrey Dean Morgan'ın hikayesi kırılmakla büyümek, kaybetmekle kazanmak arasındaki çizgide yürüyenlerin büyük öyküsü. Şimdi sizi Hollywood'un en sert bakışlı adamının ardındaki gerçek hikayeye davet ediyoruz. Ünlü isim 22 Nisan 1966'da Seattle, Washington'da Sandy Thomas ve Richard Dean Morgan çiftinin oğlu olarak güzel bir ailede dünyaya geldi. Çocukluk ve ilk gençlik yıllarını Washington'ın Kirkland kasabasında geçirdi. Eğitimine Ben Franklin İlkokulu ve ardından Ross Hill Ortaokulu'nda başladı. Genç yaşlardan itibaren basketbola büyük bir ilgi duyan Morgan, 1984 yılında Los Gatos Lisesi'nden mezun olduktan sonra Skagit Valley College'da üniversite hayatına başladı. Amacı profesyonel bir basketbolcu olmaktı. Ancak yaşadığı ciddi bir bacak sakatlığı onun spor kariyerini daha başlamadan sona erdirdi. Bu beklenmedik kırılma noktası Morgan'ı hayatın başka yönlerine itti. Resim yapmaya ve yazarlığa ilgi duymaya başladı. Ancak kader onun için başka bir yol hazırlamıştı. Bir arkadaşına yardım etmek için Seattle'dan Los Angeles'a taşınmasına eşlik ettiği bir hafta sonu ziyareti onun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Sadece birkaç gün kalmayı planlamıştı. Fakat bu süre biraz daha uzadı. Çünkü oyunculukla tanışmıştı. Kendi deyimiyle oyunculuğun içine düştüm. Biraz yeteneğim olduğunu fark ettim ve peşinden gittim demişti. Morgan'ın sinema dünyasındaki ilk adımı 1991 yapımı Uncaged filmiyle oldu. Ardından 25'ten fazla sinema filminde yer aldı. Ancak asıl ününü ve kariyerini televizyon dizileri üzerinden kazandı. 1996-1997 yıllar arasında yayınlanan The Burning Zone adlı dizide önemli ve ilgi çekici bir karakter olarak yer aldı. Dizinin 19 bölümünün 11'inde boy gösterdi. 2005 ve 2006 yılları Morgan'ın yıldızının parladığı dönem oldu. Aynı anda 3 ayrı televizyon dizisinde yer aldı.
CW dizisi Supernatural'la John Winchester karakteriyle izleyici karşısına çıktı. ABC'nin efsane dizisi Grey's Anatomy'de kalp nakli bekleyen Danny karakterine hayat verdi ve Showtime'ın Weeds dizisinde Hudah Botwin olarak göründü. Bu dönemde ayrıca ER, Jack, Walker, Texas Ranger, Angel, CSI Crime Scene Investigation, Sliders, The O.C. ve Monk gibi birçok popüler dizide konuk oyuncu olarak yer aldı. 2007 yılında Shonda Rhimes'ın geliştirdiği bir projede başrol oynaması planlandı. Correspondence adlı dizi için hazırlıklar başlasa da Kanal ABC tercihini yine Rhimes tarafından yaratılan Grey's Anatomy yan dizisi Private Practice'den yana kullanınca proje rafa kaldırıldı. Aynı yıl Morgan, Uma Thurman'la başrolü paylaştığı romantik komedi The Accidental Husband adlı filmi tamamladı. Film 2009'da DVD olarak piyasaya sürüldü. 2008 yılında Days of Red adlı dram filminde rol alan Morgan, 2009 yılında çizgi roman uyarlaması olan ve Alan Moore'un efsanevi eseri Watchmen'de The Comedian karakteriyle büyük beğeni topladı. Aynı yıl Talking Woodstock filminde ve çizgi roman uyarlaması The Losers'ta Clay karakterini canlandırdı. Ayrıca DC evrenine ait Jonah Hex filminde Jack Turnbull olarak izleyicisiyle buluştu. 2011 yılında suç gerilim filmi Texas Killing Fields'da bir cinayet dedektifini canlandırdı. Bu rolle birlikte karanlık karakterleri ustalıkla oynamaya başladığı döneme girdi. 2012'de 1950'lerin Miami mafya hayatını anlatan Magic City dizisinde başrol oynadı. Aynı yıl The Possession adlı korku gerilim filminde yer aldı ve Red Dawn adlı savaş filminde yardımcı bir rol üstlendi. 2014'te Showtime'ın popüler dizisi Shameless'ın sezon finalinde Charlie Peters karakteriyle konuk oyuncu olarak yer aldı. Kasım 2014'te The Secret Life of Marilyn Monroe adlı 4 saatlik mini dizide Joe DiMaggio karakterini canlandırmak için seçildi. 2005 yılı Morgan için yoğun geçti. History Channel'da yayınlanan 5 bölümlük mini dizi Texas Rising'de sağır karakter Diff Smith'e hayat verdi. Aynı yıl CBS'nin bilim kurgu dizisi Extant'ın ikinci sezonunda kadroya dahil oldu. Ayrıca Batman v Superman Dawn of Justice filminde Bruce Wayne'in babası Thomas Wayne'i isimsiz ve kısa bir sahnede canlandırdı. Yine 2015'te CBS dizisi The Good Wife'da Julianna Margulies'in karşısında Jason Krause karakteriyle yer aldı. Dizi 2016 baharında final yaptıktan kısa bir süre sonra Jeffrey Morgan kariyerinin en büyük çıkışını yapacağı rol için hazırlandı. The Walking Dead dizisinde Negan karakterine hayat verdi. İlk kez 3 Nisan 2016'da yayınlanan 6. sezon finalinde görülen Negan, 7. ve 8. sezonlarda ana kötü karakter, 9. sezondan itibaren ise karanlık geçmişiyle yüzleşen bir anti kahraman olarak ekranlara geldi. Negan karakteri 2019'da Tekken 7 video oyununa eklenince Jeffrey Morgan karakterin seslendirmesinde üstlendi. 2015 yılında Jonas Cuarón'un yönettiği gerilim filmi Desierto projesinde başrol oynadı. 27 Mayıs 2017'de Morgan 101.
Indianapolis 500 yarışında 2017 model Chevrolet Corvette Grand Sport Pace Car'ı sürerek yarışa liderlik etti. Aynı yıl Eylül ayında Evini adlı çevrim içi oyunun reklam filminde rol aldı. Nisan 2018'de vizyona giren Dwayne Johnson'lı Rampage filminde 5. sırada yer alan önemli karakterlerden birini canlandırdı. 7 Şubat 2019'da yayınlanan ve Supernatural dizisinin 300. bölümü olan 14. sezonun 13. bölümünde John Winchester olarak diziye geri döndü. Ağustos 2022'de Amazon Prime'ın popüler dizisi The Boys'un 4. sezon kadrosuna katıldı. Başlangıçta yardımcı oyuncu olarak duyurulan Morgan, 2024 yılında yayınlanan bu sezonda Billy Butcher'ın zihnindeki Joe Kessler karakteriyle ana kadro oyuncusu olarak yer aldı. 2025 yılında Morgan, reality show Destination X'in sunuculuğunu üstlendi.
I am sorry.
Özel hayatında ise inişli çıkışlı ilişkiler yaşadı. 1992'den 2003'e kadar oyuncu Enya Lowell ile evli kaldı. 2007 yılında Weeds dizisindeki rol arkadaşı Mary Louise Parker'la nişanlandı. Ancak bu nişan Nisan 2008'de sona erdi. 2009'da oyuncu ve yapımcı Sherry Rose'un Morgan'dan bir oğlu olduğu iddiası basına yansıdı. Çocuğun 2004-2005 yıllarında doğduğu söylense de Morgan bu konuda herhangi bir doğrulama yapmadı. Morgan 2009 yılında Supernatural dizisinden rol arkadaşı Jensen Ackles ve eşi Daniel'ın ayarladığı kör bir randevuda One Tree Hill dizisinden Hilarie Burton'la tanıştı. Çiftin ilk çocuğu 14 Mart 2010'da dünyaya geldi. 8 yıl sonra 16 Şubat 2018'de kızları doğdu. 5 Ekim 2019'da birçok kişinin daha önce evlendiklerini sandığı çift resmi olarak dünya evine girdi. Düğünü yakın dostları Jensen Ackles yönetti. Jeffrey Dean Morgan ve Hilarie Burton, New York'un Dutchess County bölgesinde Hudson Vadisi'nde yer alan, içinde inekler, ördekler, tavuklar, eşekler, hatta bir de lama bulunan 100 dönümlük bir çiftlikte yaşamaktadır. 2014 yılından bu yana Morgan ve Burton, Morgan'ın oyuncu arkadaşı Paul Rudd'la birlikte Rhinebeck kasabasında bulunan Samuel Sweet Shop adlı şekerleme dükkanının ortak sahipleridir. Bu dükkanı ani ölümüyle herkesi sarsan ve dükkanın önceki sahibinin anısını yaşatmak için satın almışlardır. 2019 yılında Morgan, New York'un Nono mahallesinde bir apartman dairesi satın alarak şehir hayatına bir pencere daha açtı.
And <laughs> 13 years later.
Jeffrey Dean Morgan sadece rolleriyle değil, hayatıyla da direnmenin, yeniden başlamanın ve sade yaşamanın bir simgesi oldu. Karanlık karakterin derinliğini oynarken bile Hudson Vadisi'ndeki eşekleri, ördekleri ve lamasıyla sürdüğü sade yaşamıyla tezat bir denge kurdu. Herkes onu Negan olarak tanıdı belki. Ama o çocuklarının babası, bir çiftlik sahibi ve eski bir kitap kurduydu. Hollywood'un ışıltılı vitrininde değil, toprakta, emekte ve sadelikte buldu kendini. Her rol onun için dünyanın başka bir yankısıydı. Geride bıraktığı her karakter Jeffrey Dean Morgan'ın hayatla hesaplaşmasının bir parçası oldu. Bu hikaye şöhretin değil, kendini yeniden kurmanın, düşüp kalkmanın, hayata başka bir yerde tutunmanın öyküsüdür.
Belki de en büyük rolü hayatta kendi sahnesini yaratmak oldu. İşte bu yüzden o sadece bir oyuncu değil, bir anlatıcıdır. Karışık karakterleriyle zihnimizi bulandırıp ardından kendisini delice sevdiren bir Jeffrey Dean Morgan geçiyor bu hayattan.